Merhaba sevgili velilerimiz, Dilek Öğretmen ben, Kazandıran Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir rehberlik videosu ile sizlerle birlikteyiz. Aman Allah'ım, dönem bitti çocuğum hala okumaya geçemedi hocam diyen velilerimiz için gelecek bu rehberlik videomuz. Ama öncesinde hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Kanalımızda, Kazandıran Öğretmen kanalımızda yeni nesil sorulardan oluşan ücretsiz deneme sınavları, konu anlatım videoları ve rehberlik motivasyon videolarına ulaşabilirsiniz. Yüklenen videolardan haberdar olmak için abone olmanız ve zil butonuna basıp bildirimlerinizi açmanız sizler için yeterli olacaktır. Daha çok öğrenci arkadaşımıza ve veliye ulaşmamız adına da sınıf gruplarınızda paylaşırsanız eğer bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Peki okumaya geçemeyen öğrencilerimiz için bu tatil döneminde neler yapabiliriz? Öncesinde şunu ifade etmek istiyorum. Normal şartlarda bizler Eylül ayının ikinci haftasında öğrencilerimizi artık okullara alıyoruz. Birinci sınıf öğrencilerimiz ise bir hafta öncesinde açılıyor ve öğrencilerimizle toplam 3 haftalık bir oryantasyon sürecimiz oluyor. Peki bizler bu süreçte ne yapıyoruz? Bizler bu süreçte çocuğunuzun, öğrencimizin okula, öğretmenine ve arkadaşlarına alışması için çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bir yandan da öğrencimizi yazmaya hazırlıyoruz. Özellikle de el becerilerini geliştirecek etkinliklere yer veriyoruz. Daha sonra da sınıfın geneli, öğrencilerimizin çoğu eğer artık harfleri almaya, tanımaya müsaitse de artık harfleri öğrencilerimize aktarıyoruz. Peki harfleri aktarırken ne yapıyoruz? Alfabedeki 29 harfi kafamıza göre mi veriyoruz çocuklarımıza? Elbette ki hayır. Alfabemizdeki harfleri 6 gruba ayırıyoruz. Bunu neye göre yapıyoruz? Bunu öğrencimizin, çocuklarımızın daha kolay kavrayabileceği, daha kolay öğrenebileceği harflerden zor olan harflere doğru sıralandırıp gruplandırıyoruz. İlk harfimiz ise, ilk grubumuz ise elakin harflerinden oluşuyor. Bizim için temel çıkış noktası bu birinci grup. Birinci grup bizim için çok önemli. Ne yapıyoruz? Bu grubu çocuklarımıza, öğrencilerimize aktarırken her harf için aşağı yukarı bir hafta ayırmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü birinci grupta öğrencilerimize harfleri birleştirme ve okumanın mantığını öğretiyoruz. Dolayısıyla birinci grupta harfleri birleştirme mantığını ve okuma mantığını anlamaya çalışan öğrenci artık diğer gruplarda çok fazla rahat, rahat ediyor. Fazlasıyla artık hatta bazı öğrencilerimiz de öğretmene ve anneye, babaya ihtiyaç olmadan da kendi başının çaresine bakabiliyor. O yüzden birinci grup bizler için çok önemli. Birinci grubu verdikten sonra aşağı yukarı her harf için bir hafta ayırdıktan sonra sonraki gruplarda bazen günde 2 harf, bazen günde 3 harf verip de öğrencilerimizle alfabemizi tamamlayabiliyoruz. Bu tamamen sınıfın potansiyeline bağlı olarak değişiyor. Kasım ayının ortalarında da artık öğrencilerimiz patlamış mısır gibi pat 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 okumaya geçiyorlar. Peki Kasım ayında her öğrenci okumaya geçmek zorunda mı? Elbette ki hayır. Kasım ayı geldiğinde her öğrencimiz okumaya geçmek zorunda değil. Dolayısıyla sizin çocuğunuz da Kasım ayında okumaya geçmek zorunda değil. Ama Kasım ayında artık yavaş yavaş öğrencilerimiz okumaya başlıyorlar. Okumaya başlıyorlar derken de şu hataya düşmeyelim. Sular seller gibi bir okumaktan bahsetmiyorum tabii ki. Harfi tanıyor, harfleri birleştiriyor ve harflerin birleşiminden oluşan heceleri, oluşan kelimeleri artık okuyabiliyor. Kimi öğrencilerimiz daha yavaş, kimi öğrencilerimiz daha hızlı okuyabiliyor. Bu öğrencilerimizin potansiyeline, durumuna göre değişiyor.
Ama bizim öğrencilerimizden temel beklentimiz, 1. sınıf öğrencimizden temel beklentimiz yıl sonu geldiğinde, Haziran'ın son haftası öğrencimize karneyi verdiğimizde artık öğrencimizin okumaya geçmiş olması ve okuduğunu anlamış olması. Yani sadece birkaç aya değil, bütün bir yıla yayıyoruz bu okuma sürecini. O yüzden özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Bakın lütfen 1. sınıf için beklentinizi çok fazla yüksek tutmayın. Bu yıl için temel kazanımlarımız 1. sınıfta, temel kazanımlarımız özellikle iki dersimiz var. Türkçe ve matematik. Türkçe dersi için çocuğumuzun okuma yazmaya geçmesini hedefliyoruz ve okuduğunu anlamasını hedefliyoruz. Matematik dersi için ise rakamları tanıması, basit saymalar yapması, basit düzeyde toplama ve çıkarma yapması bizim için yeterli. Bizim için yeterli oluyor. Ama maalesef bazı velilerimizde aşırı derecede bir beklenti söz konusu oluyor. Yani çok yüksek bir beklenti içine giriyorsunuz ve istiyorsunuz ki çocuğunuz 1. sınıfı bitirdiğinde sular seller gibi okusun ve yıl sonunda da matematik profesörü olsun çıksın istiyorsunuz. Böyle bir beklenti içinde olmak son derece yanlış. Bu yanlış beklenti beraberinde yanlış tutumları da getiriyor. Bu da çocuğumuzun, bu defa çocuğumuzun hecelemesi dahi sizin gözünüze inanılmaz derecede batıyor. Hele ki, hele ki başka bir arkadaşı ondan daha iyi okuyorsa sanki bütün dünyalar sizin başınıza yıkılmış gibi hissediyorsunuz. Bu defa çocuğumuzda da daha okula başlamadan başarısızlık ve yetersizlik duygusu gelişmeye başlıyor. Bakın bu bizim en son isteyeceğimiz bir duygu. Öğrencimizin daha okul hayatının 1. sınıfında başarısızlık duygusu, yetersizlik duygusu yaşaması, böyle bir duyguya kapılması biz eğitimcilerin en son isteyeceği bir durum. Neden? Çünkü bu duygu, bu ruh hali içerisinde olan çocukta da ne oluyor? Tabii ki bir mutsuzluk başlıyor. Mutsuz öğrenci ve mutsuz çocuk oluyor. Bu defa şu problemi de çok sık yaşıyorsunuz. Okula gitmek istememe, öğretmeninden soğuma, arkadaşlarından soğuma, okuma yazmadan soğuma. O yüzden anne baba olarak bu süreçte sizin tavrınız, tutumunuz son derece önemli. Lütfen biraz sabırlı olun ve sakin olun. Sizler ne kadar sakin olursanız çocuğunuz da bir o kadar sakin olacaktır ve bu süreci bir o kadar rahat atlatacaktır. Peki ne yapmamız gerekiyor? Hemen birkaç maddede bunu özetleyeceğim. Videoyu çok fazla uzatıp sizi sıkmayacağım. Öncelikle bizler okullarımızda ses temelli cümle yöntemini kullanıyoruz. Ne demek bu ses temelli cümle yöntemi? Çocuklarımıza harfleri öğretirken, bu az önce gösterdiğim, hemen tekrar göstereyim. 6 grubu öğretirken çocuklarımıza tabii ki de bir sıralamayı takip ediyoruz. Hangi sıralamayı takip ediyoruz? Şu sıralamayı takip ediyoruz. Öğrencilerimizle öncelikle harf çalışmaları yapıyoruz. Harf tanıtımlarını yapıyoruz. Öğrencilerimize harfleri tanıtıyoruz. Harfleri çok iyi tanıdıktan sonra, ki bütün okumanın çıkış noktası da burası. Harfleri çok iyi tanıdıktan sonra öğrendiğimiz harflerle ilgili artık hece çalışmaları yapıyoruz. Daha sonra öğrendiğimiz heceleri birleştirerek anlamlı kelimeler oluşturuyoruz.
Kelime çalışmalarını yaptıktan sonra da ne yapıyoruz? Artık cümle kurma çalışmalarına geçiyoruz. Bizim çıkış noktamız, bakın dikkat edin, neresi? Harfler. O yüzden öğrencimizin sömestr tatilinin birinci dönemin sonuna kadar, sömestr tatiline kadar öğrenmiş olduğu harfleri çok iyi bilmesi bizim için önemli. Önce bu noktada öğrencinizi, çocuğunuzu bir yoklayacaksınız. Harfleri tanıyor mu, tanımıyor mu? Birinci dönemde hemen hemen 6 grubu her okulda öğrencilerimize vermeye çalışıyoruz ama bazı okullarımızda öğrencilerimizin durumuna bağlı olarak ikinci döneme kalan harflerimiz olabiliyor. Burada önemli olan öğretmeninizin öğrettiği yere kadar, öğrettiği harflere kadar çocuğunuzun o harfleri tanıyor olması. Bu süreçte karıştırdığımız bazı harflerimiz var. Bakın M harfi ve N harfi, B harfi ve D harfi, bunlar fazlasıyla karıştırılan harfler. Bu harflerin öğretiminde ne yapmamız gerektiğine dair alt konulara girmeyeceğim. Video çok uzamasın diye size genel bir çerçeveden bahsedeceğim. Bu harflere dair de çocuklarınızla çalışmalar yapabilirsiniz. Bazen birinci dönemin sonunda öğrenci bu harfleri tamamen tanıyor ve bu sıkıntı ortadan kalkabiliyor. Ama ikinci döneme kadar uzadığı, hatta ikinci sınıfa kadar uzadığı durumlar da söz konusu olabiliyor. Bu bir problem mi? Elbette ki değil. Okudukça, bu harfleri gördükçe ne yapacak? Karıştırması da gittikçe azalacak ve ortadan kalkacaktır. O yüzden öncelikle çocuğunuzun harfleri tanıyıp tanımadığından emin olun. Peki ikinci durumda ne yapacağız? İkinci durumda da hece çalışmaları yapacağız. Özellikle bakın bu tatilde çocuğunuzun okuma sıkıntısının üstesinden sizler geleceğiniz için hangi adımları takip edeceğinizden bahsediyorum. İkinci durumda da hece çalışmaları yapacağız. Hece çalışmaları yaparken de alfabemizde biliyorsunuz 29 harfimiz var ve bunlardan 8 tanesi bizim ünlü harflerimiz. Hangi harflerimiz bunlar? A harfimiz, E harfimiz, I, I, O, Ö, U ve Ü. Bunlar bizim ünlü harflerimiz. Hece çalışmalarımızı yaparken de bu ünlü harflerle başlayan hecelerle çalışmanız öğrencimizin en rahat okuduğu hece çalışmaları. Dolayısıyla bunlarla başlamanız öğrencimizin moral ve motivasyonunu artıracaktır. Neden? Okuduğunu gören öğrenci bir sonraki okumaya daha da motive olacaktır. Rahatlıkla okuyabildikleri, kolay okuyabildikleri hecelerdir. Örneğin bakın A ile başlayan bir hece al, E ile başlayan bir hece el. Dolayısıyla öğrenci bu basitlikteki heceleri çok rahat okuyacaktır. Okuduğunu gören öğrenci de ne olacak? Mutlu olacaktır. Mutlu olacaktır. Peki üçüncü aşamada neye dikkat edeceğiz? Üçüncü aşamada da kelime çalışmaları yapacağız. Ama kelime çalışmalarına geçmeden önce şunu da hemen ifade etmek istiyorum. Sınıflarımızda zaten setlerle okumalarımızı yürütüyoruz. Hemen hemen her sınıfta sizlerin aldığı, elinizin altında bulunan okuma setleriniz de var. Evde yardımcı kaynak olarak kullandığınız. Bakın bu setlerin içerisinde hece kitaplarımız var. Bu hece kitaplarımız bizim başucu kitaplarımız diyebiliriz. Çocuklarımız bunları kesinlikle ellerinden düşürmeyecekler. Defalarca, defalarca okuyabilirler. Çünkü okudukça açılacaklardır. Okudukça okumaları gelişecektir.
Harf çalışmalarımız var. Harflerden hece çalışmalarımız var. Hecelerden kelime çalışmalarımız var. O yüzden bu hece kitabımızı tatil boyunca elimizde bulunduracağız ve elimizden hiç düşürmeyeceğiz. Bu bizim için çok önemli. Hece çalışmalarından sonra kelime çalışmalarını yaparken neye dikkat edeceksiniz? Biraz da ondan bahsedelim. Kelime çalışmalarımızda da artık 2 harfli, 3 harfli, 4 harfli kelime çalışmaları yapmanız gerekiyor öncesinde. Neden? Çünkü küçük adımlarla başlamamız gerekiyor. Küçük adımlarla başlayacağız ki çocuğunuz okudukça okuduğunu görebilsin. Özgüveni yerine gelsin, moral motivasyonu yüksek olsun. Kelime çalışmalarında 2 harfli anlamlı, 3 harfli anlamlı, 4 harfli anlamlı. Sonra harf sayısını artırabilirsiniz. Kolaylıkla okuyabileceği kelimeleri seçiyoruz. Kolaylıkla okuyabileceği kelimeleri tercih ediyoruz. Ve son aşamada da tabii ki de ne yapacağız artık? Okumalarımızın, okuma rutinlerimizin dışına çıkacağız. Ne demek bu hocam? Bakın artık çocuğunuzun eline kitabı verip, içinde Ela Lale yazan kitabı verip bir koltuğa oturtup ya da bir masa başına geçip okumasını beklemeyin. Bir dönemdir bunu yaptınız. Ne oldu? Çocuğunuz okumaya geçemedi ya da okuması çok yavaş. Demek ki bu yöntem işe yaramıyor. O zaman ne yapacağız? Okuma rutinimizin dışına çıkacağız. Artık sıra dışı okuma çalışmaları yaptıracağız. Sıra dışı etkinliklerle okumalarımızı yaptıracağız. Neden? Çünkü söz konusu olan yaş grubu hala oyun çağında olan yaş grubu. Aklı fikri oyunda olan çocuklar. Bakın bunu sizler de defalarca dile getiriyorsunuz. Konuştuğumuz velilerimiz bunu söylüyorlar. Hocam çocuk neredeyse sabahtan akşama kadar oyun oynuyor. Hiç bıkmadan, usanmadan oyun oynuyor ama gel şunu oku dediğimde sanki dünyalar başına yıkılıyor. Çünkü bu çocuk oyun çocuğu. Oyun yaşındaki çocuk. Demek ki ona hitap etmiyoruz okurken, okuturken, okuma çalışmaları yaptırırken. O yüzden ona hitap etmemiz için de ne yapacağız? Artık okuma çalışmalarımızı sıra dışı, sıra dışı okuma çalışmaları yapacağız. Bakın burada mesela zarların etrafına yazmışlar. Zarı attıkça gelen heceyi okuyor çocuk. Heceleri birleştirip kelimeler oluşuyor. Ya da bakın Legolar hepimizin evinde var olan, özellikle erkek çocuklarımızın evlerinde var. Legoların üzerine harfleri yapıştırmışlar ve Legoları üst üste koyup hem kule çalışması yapıyor hem de harfleri birleştirerek heceler ve kelimeler oluşturuyor. Yine bakın burada küçük pankartlar halinde hazırlamışlar. Dijital ortamda bunlarla ilgili bir sürü örnek bulabilirsiniz. O yüzden özellikle bu dördüncü madde bizim için çok önemli. Çocuklarınıza hitap edecek olan etkinliklerle bu süreci geçirirseniz eğer daha rahat geçirmiş olacaksınız. Çünkü çocuğunuz okudukça siz de psikolojik olarak rahatlayacaksınız. Okuma çalışması yaptırırken şekeri çıkan, tansiyonu çıkan velilerimiz var. Aman kendinize dikkat edin ve uyarılarımızı dikkate alın diyorum. Bir sonraki videomuzda da sinir krizi geçirmeden dikte yaptırmanın püf noktaları neler, biraz da bundan bahsedeceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.